Selamların en güzeli sizlerin üzerine olsun diyoruz ve programımıza başlıyoruz. Farklı kültürleri tanımaya ve yeni coğrafyaları keşfetmeye devam ediyoruz. Bir akbabayı ilk defa kaldırıyoruz değerli seyirciler. Evet, diğer kolumuzda da kartalı aldık. İnşallah gözümüzü oymazlar. <laughs> Moğollar yaz kış bu çadırlarda yaşıyorlar. Nasipte Moğolistan bozkırlarında çift hörgüçlü develerle seyahat etmek de varmış. Tonyukuk kitabelerinin olduğu alandayız değerli seyirciler. Sağımda ve solumda iki tane yazıtı burada görüyoruz. Moğol atına binip şöyle bir tur atalım diyeceğiz. Bismillah diyelim. At alıp bizi götürürse. <laughs> Teknoloji çadırlara kadar girmiş. Evet, şöyle bir çadıra girelim dedik. Sen beni. Moğolistan, Orhun kitabelerinin olduğu topraklar. Nüfusun çoğunluğunun Budist olduğu ülkede Müslüman sayısı az. Moğolistan yüksek arazilere sahip bir ülke. Ülke topraklarının deniz seviyesinden ortalama yüksekliği 1580 metre. Narıntul Pazarı başkentin göbeğinde kurulu. Orta Asya'nın en büyük pazarlarından birisi. Ürünlerin çoğu Çin'den geliyor. Pazarın girişinde ekmek parası kazanan sokak sanatçıları tezgahını kurmuş, kendi hünerlerini konuşturuyorlar.
Başkent Ulan Batur'dan yola çıkıyor ve ülkeyi daha iyi tanıma adına kırsal alanlara doğru seyahate başlıyoruz. Değerli seyirciler, yol kenarında kartal ve akbabaları görüyoruz. Gerçekten kartal muhteşem. Aman Allah. <laughs> Eyvah. Şimdi kolumuzu alacağız. Sağ kolumuza akbabayı, sol kolumuza da kartalı alacağız değerli seyirciler. Bakalım nasıl bir manzara olacak. İnsanlar burada yol kenarında para kazanıyorlar. Kartallarla ve akbabalarla fotoğraf çektirmek isteyen insanlar geliyor buraya ve kartalı ya da akbabayı kaldırıyorlar. Kartalların, akbabaların sahibi de bu şekilde para kazanmış oluyor. Yeah, please. Evet. Kartal almıştık daha önceden kolumuza ama bir akbabayı ilk defa kaldırıyoruz değerli seyirciler. Evet, diğer kolumuzda da kartal aldık. Evet, inşallah gözümüzü oymazlar. <laughs> Şu anda her ikisinin gagası da açık durumda değerli seyirciler. Gördüğünüz gibi sol kolumda kartal, sağ kolumda da akbaba. Şöyle kaldırmaya çalışıyoruz. Tabii müthiş bir ağırlıkları var değerli seyirciler. Bize iyi spor yaptırıyorlar. Uuu. Evet. Kolumuz iyice yoruldu. Şöyle zirvede tutmaya çalışıyoruz. Akbaba ve Kartal'la fotoğraf çektirmek isteyenler, yani şu anda benim gibi her ikisini de tutmak isteyenler 4 dolar para ödüyorlar.
Evet. Ama sadece Kartal ya da Akbaba ile fotoğraf çektirmenin ücreti 2 dolar değerli seyirciler. Ama her ikisiyle de aynı anda fotoğraf çektirmek isterseniz siz 4 doları gözden çıkarmak durumundasınız. Aman Allah'ım. Akbaba kanatlarını açmış durumda. <laughs> Saldırıyor. Aman Allah'ım. Hakikaten çok rahat gözü oyar bu hayvan. Huu! Aha. Aha, ters ters bakıyor. <laughs> Moğolistan bozkırlarındayız değerli seyirciler ve yanımızda Sundi Bey var. Atıyla birlikte, torunu da Mega.
Mega.
Sen benu.
Сайн байна уу? Сайхан зогсож байна уу?
Değerli seyirciler, Moğol atına binip şöyle Moğol bozkırlarında bir tur atalım diyeceğiz. Bismillah diyelim. At alıp bizi götürürse <laughs> artık Allah kerim. Moğol atları gördüğünüz gibi küçük atlar, öyle büyük cüsseli atlar değil Arap atları gibi. Ama sağlam atlar, güçlü atlar, dayanıklı atlar. Moğollar bu atlarla ta Avrupa'nın içlerine kadar ilerlemişler. At turumuz devam ediyor.
Moğollar ger diyorlar çadıra. Göçebe hayat devam edip gidiyor Moğolistan bozkırlarında. Moğollar kırsal alanlarda hala çadırlarda yaşamaya devam ediyorlar değerli seyirciler. Arkamızda geleneksel Moğol çadırlarını görüyoruz. Sıra sıra çadırlar dizilmiş gördüğünüz gibi. Moğolların bizim anladığımız manada bir köy hayatı yok değerli seyirciler. Hayvanları için nereyi müsait görürlerse orası onlar için yurt oluyor. Gördüğünüz gibi uçsuz bucaksız Moğolistan bozkırlarını burada görüyoruz. Hayvanların otlaması için oldukça müsait alanlar. İşte atlarıyla, develeriyle, sığırlarıyla, keçileriyle, koyunlarıyla koca bir alan onlar için müsait. Az ileride yine başka Moğol çadırlarını görüyoruz değerli seyirciler. Onun daha da ilerisinde yine başka Moğol çadırları var. Bu alanda gördüğünüz gibi artık otlar yavaş yavaş kurumuş. Buradan yakında göç edeceğiz diyorlar. Yani bu çadırların hiçbirisi burada kalmayacak. Daha yeşil alanlara gideceğiz diyorlar. Zaten atlar da bu sıcak havaya şu an için dayanamıyor diyorlar. Evet, Moğollar yaz kış değerli seyirciler bu çadırlarda yaşıyorlar. Yani kışın eksi 30, eksi 40, eksi 50'de de bu çadırlarda kalıyorlar. Yazın işte artı 35, artı 40'larda da bu çadırlarda kalıyorlar. Yani yazın sıcağı, kışın soğuğu onları bu çadırlarda yaşamaktan alıkoymuyor. Yazın sıcağında da çadırdalar, kışın soğuğunda da çadırdalar. Bir çadıra şu anda yaklaşıyoruz. Tabii bu bozkırlarda değerli seyirciler elektrik yok. Peki elektriği nereden elde ediyorlar? İşte gördüğünüz gibi çadıra elektriği bu güneş panelleri sağlıyor. Güneş panelini bu şekilde kurmuşlar. Az ilerideki çadırda da yine aynı durum söz konusu. Onda da iki tane güneş paneli var. Dolayısıyla elektrikli ev aletlerini çok rahat bir şekilde bu çadırlarda kullanabiliyorlar. Yani teknoloji bu Moğolistan bozkırlarındaki çadırlara kadar girmiş. Evet, şöyle bir çadıra girelim dedik. Сайн байна уу? Амар байна уу?
Амар байна уу?
<laughs> Değerli seyirciler, gördüğünüz gibi bir Moğol çadırı. Evet, ortası açık. Dolayısıyla buradan ışık rahat bir şekilde gelebiliyor. Ayrıca bu ortada yanan soba borusu da yine ortadan çok rahat bir şekilde çıkış yapabiliyor değerli seyirciler.
Evet. Klasik bir Moğol çadırı. Evet. Çadırı iki tane ana direk burada tutuyor. Bu kısım mutfak. Hemen karşımızdaki kısım mutfak oluyor değerli seyirciler. Evet. Yine yatakları burada görüyoruz. Üç tane de ayrı yatak görüyoruz burada. Elbiseler asılmış. Dolap. Evet, komple yanlara elbiseleri asmışlar. Evet. Bu çadırlar sabit çadırlar değil burada. Biraz önce de ifade ettiğim gibi artık otlar kurumuş bu civarda. Dolayısıyla bu çadırı sökecekler, yeşillik alanlara götürecekler ve yeni yerleri kendilerine yurt edinecekler. İşte Moğol çadırlarından bir tanesi ve Moğol bozkırlarında süren bir hayat.
Çadır fiyatları öyle ucuz da değil. 1000 dolardan başlıyor, büyüklük ve kalitesine göre 50 bin dolara kadar bile çıkabiliyor.
Хотод одоо явсан. Эдгээр маргааш очиж нөгөөдөр одоо хотод морь.
Göktürk yazıtlarından Tonyukuk kitabelerinin olduğu alandayız değerli seyirciler. Sağımda ve solumda iki tane yazıtı burada görüyoruz. Tonyukuk kitabelerinde Göktürk dönemine ait tarihi hadiseler anlatılıyor. Bu kitabelerde, Tonyukuk kitabelerinde hadiseleri anlatan Bilge Vezir Tonyukuk değerli seyirciler. Onun ağzından tarihi hadiseler anlatılıyor. Birlik ve beraberlik mesajları veriliyor. Birlik ve beraberlik içerisinde olunduğunda başarıya ulaşılabileceği ifade ediliyor. Kullanılan alfabe Göktürk alfabesi. Yukarıdan aşağıya doğru okunan bir alfabe değerli seyirciler. Batı'da Göktürk alfabesine runik alfabe deniliyor. Bilge Kağan ve Kültigin kitabelerinin Tonyukuk kitabesine uzaklığı değerli seyirciler 360 kilometre.
Yine Bilge Kağan ve Kültigin'de de Göktürk dönemine ait tarihi hadiseler anlatılıyor. Ama burada Tonyukuk kitabelerinde hadiseleri anlatan, biraz önce ifade ettiğim gibi Bilge Vezir Tonyukuk. Bu kitabelerin, Tonyukuk kitabelerinin tam ne zaman dikildiği kesin olarak bilinmiyor değerli seyirciler. Ama 720 ila 725 yıllar arasında dikildiği tahmin ediliyor. İşte Moğolistan bozkırlarında Tonyukuk kitabeleri.
Tonyukuk kitabeleri başkent Ulan Batur'a 50 kilometre uzaklıkta. Kitabelerin çevresinde balballar uzayıp gidiyor.
Moğolistan'ın sembollerinden bir tanesi de değerli seyirciler bu çift hörgüçlü develer. Evet, bizim bildiğimiz tek hörgüçlü devenin aksine bu develerin tamamında çift hörgüç var. Orta Asya develeri bunlar değerli seyirciler. Çift hörgüç olunca tabii bu develere binmek daha da kolay oluyor. En azından düşme riskiniz daha da azalıyor değerli seyirciler. Evet, geniş alanlarda otluyor bu çift hörgüçlü develer. Arkada da önde de hörgüç var. Dolayısıyla çok rahat bir şekilde siz bu develerin üzerinde seyahat edebiliyorsunuz. Esenbol Bey, şöyle biraz ilerleyelim bakalım.
Çift hörgüçlü develer Orta Asya'nın çöllerine özgü, iri, çift toynaklı hayvanlar. Bu develer daha uzun tüylere sahipler.
Evcilleştirilmiş çift hörgüçlü develerin yanı sıra dünyada sayıları azalan yabani çift hörgüçlü develer de yaşıyor Moğolistan'da. Bugün dünyada evcilleştirilmiş 1.4 milyon civarında çift hörgüçlü deve var. Yaklaşık 1000 civarında da yabani çift hörgüçlü deve kalmış.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda lütfen bildirimlerinizi de açınız değerli seyirciler. Çünkü bu şekilde her yeni bölümden çok rahat bir şekilde haberdar olabilirsiniz.